Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in hayatını öğreneceğiz. Bugünkü Suudi Arabistan'ın Mekke şehrinde doğdu. Mekke, namazda yüzümüzü döndüğümüz kıble olan Kabe'nin olduğu şehirdir. Medine'de ölmüştür. Mezarı şerifi oradadır. altmış üç yıl yaşamıştır. Çocukluğu çok zor şartlar altında geçmiştir. Doğmadan önce babası ölmüştür. Babasını hiç görmemiştir. Babasının adı Abdullah'tı. Annesinin adı Amine'dir. Annesi altı yaşındayken öldü. Hem öksüz hem yetim kaldı. Mekke'de birçok kişi putlara, heykellere tapıyordu. Orada yaşayanlar Allah'a inanmıyorlardı. Peygamberimiz putlara hiç inanmadı. Herkes Hazreti Muhammed'i çok severdi. Dürüsttü, söz verdim tutardım. Herkese iyilik yapar, ticaret yapardı, mal alıp satardı. kırk yaşına geldiğinde peygamber oldu. Yani insanlara puta heykel yap, tapmayın dedim. Allah'ın bizi yarattığını, Allah'ın bizi imtihan ettiğini, cennet ve cehennem olduğunu, iyi insanların cennete, kötü insanların cehenneme gideceğini haber vermekle görevlendirildi. İnsanların dünyada nasıl yaşaması gerektiğini, neleri yapıp neleri yapmaması gerektiğini anlattı. Ancak insanlara bunları öğretmesi çok zordu. Peygamberimiz sabırla bunu yaptı. İslam dinini yaydı. Sohbetler verdi. Savaşlar yaşadı. Sonunda İslamiyet'i yaydı. Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'deki emirleri insanlara duyurdu. İslam'ı yaymak için evlilikler yaptı. on bir eşi vardı. Bunların çoğu yaşlıydı. Akrabalık bağı kurmak içindi. İslam'ı yaymak, farklı ülkelere duyurmak için de evlilikleri. yirmi beş yaşındayken kırk yaşındaki Hazreti Hatice ile evlendi. Diğerlerinde elli, elli yaş, elli yaşından fazlaydı. Eşlerinin ismi Hatice, Sevde, Ayşe, Ümmü Seleme, Zeynep, Cü-, Cüvey-, Cüveyriye, Habibe, Safiye ve Meymune'ydi. Hazreti Hatice'den çocukları oldu. Peygamberimizin altı çocuğu vardı. İsimleri Zeynep, Rukiye, Gülsüm, Fatima, Kasım, Abdullah'tı. Erkek çocukları çok küçükken öldü. Erkek çocukları çok küçükken öldüler. Hazreti Fatma'dan torunları Hasan ve Hüseyin oldu. Peygamber Efendimiz örnek bir insandır. Hayatı bize modeldir. Peygamberimiz ölçümüzdür.
Allah rızasını kazanmak için bütün insanları uyarmış, bizlere örnek bir hayat göstermiştir. Kendisini rahmetle anıyor, şefaatini arzuluyoruz. Allah onun yolundan gitmeyi nasip etsin. Amin.